I'm you selamlık selam champion himself no need for introduction مش عليكم سلام kız falan mısınız <laughs> Oha 5 kızız. Aynen. What? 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 Hayır kızsınız. Bak Beyza kız. Beyza yine mi denk gelmişti? Viper kız, Cypher kız. Yok be. Beyza değil. Aa, duru e duru. aha, evet evet. Ben de kızım. Evet işte oh, sen de kızsın. Hepsi bir ama 5 kişiyiz maalesef. Ne kadar komik ya. Hey. Sen kafayı sıyırmışsın. Sen kafayı sıyırmışsın. Hayır cidden sesimiz kız gibi. <gülüyor> evet, <gülüyor> sen böyle nesin biliyor musun? 11 yaşında küçük kız kız. Küçük kız. Vay be. Evet, çok tatlısın. Teşekkürler. Bak bu çok tehlikeli öyle şeyler söyleme tamam mı? Her an DC'de bulabilirsin kendini. uah <laughs> Küçücük kızlar ne zarar gelebilir ki? <gülüyor> evet. <gülüyor> <gülüyor> Vay fır. Efendim efendim. Bu arada zevkine hala... Ayakta kalan son oyun. Zek. Ekmek arası pizza. Yok be hiç yemedim ben önce. olarak koydum sadece. Zaten deneseydin şüphelenirdim yani. <laughs> Reyna cidden mükemmel oynuyorsun. Reyna çılgın. Teşekkürler Çok... abi. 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 İnanamıyorum. Abi ne sinir? Çanta yolda. Çanta yolda. Hadi şu an. Ya, ya Ne yapıyorsun öyle ya? Böyle elinden ışıklar Geçin çıkıyor. Vermeyin. A girdi. <laughs> Hala giremedi. bu oyunda ultim hazır. Girmek üzereydi. Ama giremedim. Problem değil. Ama o gardiyan ya. Guardian, sure. Guardian. Gardiyan, gardiyan. gardiyan ne kadar komik. <laughs> Denizin. Guardian'ın İngilizcesi ile alakası yani Neyle Guardian. Ben Öyle yazılmıyor. Guardian Infight. Niye böyle oldu ya? Allah bence sen bir daha espri yapma. Ne oynayacaksınız sanmışsın? Rise oynayacağım. Rise mi oynayacağım? Rise oynayacağım. Sen ne oynayacaksın? sen oynayacağım. Ben ben onu oynayacağım. Tamam ben onu oynarım. Sayıcı olsana sen sayıcı olsana ya. Alam alam. Size can var lan. Aynen can var Mantıklı ya. Sıkışan panda. Ha? Sıkışan panda. Fanax <laughs> sana diye. Fanax sana diye. La Fanax. <laughs> Arkadaşlar neden konuşmayasınız? Valla çok sarmadı be. Aynen sarmadı. Ne? Sarmadı. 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 Ne? Sayın. Lan ne dişan lan? Lan efendim skin atsanız var mı hiç? Var. Var diyen kimdir? Benim skin yok. Bruh. Ula alma al, al, can. Ula arkanda adam var lan. Aldım o la, al, adamı. Aldım, ne yapıyorsun reis? Kormaya gidiyorum Ula bırakın adam vuran da sizi kaldıran lan. Sıkkın sakin değil. Saç, camba saç. Saç saç. Dolduruyorum. Saç cambaz saç. İyileştim. Şey. <laughs> Nerede? <laughs> Lan cana can basacağım diye ben öldüm la. <laughs> Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Ha o da gitti. Ha la, ultim var ha. Ölürseniz deyin ha. Jet çok iyi oynuyorsa sen. Kanka kaldırsana. Ulan öldü diye şey sık ala. Silkelenin. <laughs> tamam yaramam. Öl, öl öyle gel tamam mı? Yaramamı kaldırsana. Yaraaa. Sen ne lan, la gelmişsin. Hadi hızlı bitirelim acelem var önemli. Tamam toplantısı varmış arkadaşın hızlı bitiren. Hadi dersim çıktı bu saatte matematik dersi çıktı ya olimpiyatçıyım da. Ben <laughs> tamam, matematik olimpiyatçısıyım <laughs> Ulan adamın işi var çabuk çık. Arkadaşlar entry kalmadı. Oha wow, para buldum. <laughs> Abi benim şu an psikolojim iyi değil Yemek yaparım. kalçaylan göbek atarım, salçaylan Gidip savaşır mısın yoksa çıkalım mı oyundan? Lan git öl! Sevle sevle sevle. Ağabey salak mısın? Susan! Abim konuşuyor. Kes lan! Sıradaki gelsin! Yardım edin! Hop yukarı! Yardım edin! Oğlum evveliyatını... Kısa bakma abi. Hadi lan! Reşat çık! çık Kes lan! Kes lan! lan! Hop yukarı! Sıradaki gelsin! Ya Phoenix açacaksın ateş şey <laughs> yarram. Oğlum salak mısınız? Neden hemen ölüyorsunuz ya? Oğlum niye hep ben kadın Hadi biraz hareket. Lan ıyy. Siktir siktir lan. Yerleşim. Neyden kaçıyorsun? Gerizekalı ulti açtı. Boyut gezgini gitti. Mal. Lan mal. <laughs> lan mal <lan>, mısınız? <laughs> Ulan rejde olmasa var ya. Yani. Takım çapamıyorsam. <laughs> Doğacı değil. Adam soldan nereye atıyor? Nereye bu? atıyor? Adam doğru. İşine karışmayın adamın. Bak. Bak ben var ananın götüne bak. Saldıranlar kazandı. Çek <laughs> çek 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 çek. Yeni bir video platformu çıktı. Odise. Bir library kuruluşu olan Odise ödemelerini kripto parayla yapıyor. Daha detaylı bilgi için brainbrothers.net'ten Odise nedir öğrenebilirsiniz. Bu arada bu bizim internet sitemiz. Takip edebilirsiniz. Odissi'den kayıt olursanız Takip etmenizi tavsiye ederim. Sizce YouTube gibi büyüyecek mi? Alttan yorum bırakırsanız sevinirim. Çek çek, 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 çek. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all vision, Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?